Dönem içinde verdiğimiz bir derse not girişi yapabilmek için öncelikle not işlemleri sayfamıza giriyoruz. İlgili dersin satırını bulup not girişi butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada bizi önce bir bilgilendirme bölümü karşılamakta. Burada sayfa içinde geçen kısaltmaların anlamları, bu derse ait sınavların şu anki durumlarını, ders bilgilerini ve sınav not durumlarını görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere şu anda vizenin not girişi açık ve diğer ara sınavların not girişi açık durumda. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda hemen sol tarafta bir seçim kutusu görüyoruz. Bu seçim kutusunun işlevi, eğer farklı yönetmeliklere bağlı öğrencileriniz varsa onları listelemek için buradaki yönetmelik listesinden yönetmelik seçiyoruz. Şu anda tüm öğrencilerimiz tek bir yönetmeliğe bağlı olduğu için varsayılan olarak 2011 Genel Yönetmeliği seçili geliyor ve o yönetmeliğe bağlı öğrenciler sayfamıza listeleniyor. Eğer 2011 yönetmeliği dışında farklı bir yönetmeliğe bağlı öğrencilerimiz olsaydı o farklı yönetmelik burada listelenecek ve o yönetmeliği seçtikten sonra o yönetmeliğe bağlı öğrenciler de bu tabloya listelenecekti. Hemen sağ tarafta görmüş olduğumuz butonlar ise şu görmüş olduğunuz yeşil buton Excel'den not yüklemeye, turuncu buton ise Excel taslağı indirmeye yarıyor. Hemen örnek bir Excel taslağı indirelim. Taslağımız indi. Taslağı indirdikten sonra içinde gerekli değişiklikleri yapıp sisteme yükleyip notları ekleyebiliyoruz. İndirdikten sonra düzenlemeleri yaptık diyelim. Hemen Excel'den not yükle butonuna tıklıyoruz ve karşımıza dosya yükleme sayfası geliyor. Buradan düzenleme yaptığımız Excel'i seçiyoruz. Tabloya geldi. Excel'den not yükle butonuna tıklıyoruz ve Excel içindeki veriler karşımıza geliyor.
Buradan bu verileri hangi sınava ekleyeceğimizi seçmemiz gerekiyor. Biz bunu ödeve ekleyelim. Hemen yükleme butonumuz geldi. Excel'den not yükle butonuna bastığımızda ilgili öğrencilerin not verileri ödev sınavına not olarak eklenecektir. Görüldüğü üzere Excel'den notlarımız yüklendi. Excel'de herhangi bir düzenleme yapmadığım için şu anda notlar sıfır olarak görüldü. Eğer Excel'de not düzenlemesi yapsaydım, düzenleme yaptığım notlar ilgili yerlere gelecekti. Şimdi girdiğimiz notları kaybetmemek için eğer kesin kayıt yapmayacaksak ve kaldığımız yerden daha sonra devam edeceksek notlarımızı taslak olarak kaydediyoruz. Hemen kayıt işlemimizi yapalım. Notlarımız taslak olarak kaydedildi. Şimdi de birinci ara sınav notlarını girelim. 78, 90, 80 verelim. Hemen not girdiğimiz kutuların sağında görmüş olduğunuz ufak kutucukları tıklayarak öğrencinin sınava girmediğini belirtebiliriz. Tıkladığımız an not girişi yaptığımız bölümde girmedi yazısı belirmekte. Şu anda tüm öğrencilerin not girişini tamamlamadık. Daha sonra not girmeye devam etmek için ve bu girdiğimiz 3 notu kaybetmemek için birinci ara sınav notlarını taslak olarak kaydediyoruz. Şu anda biz tüm notları girdiğimizi varsayalım ve birinci ara sınavı kesin kayıt yapıp bölüm başkanı onayına gönderelim. Şu anda birinci ara sınav kesin kaydı yapıldı. Başkan not onayına gönderildi. Ve gördüğünüz gibi şu anda birinci ara sınav notlarında hiçbir değişiklik yapamıyorum. Bunların dışında sağda görmüş olduğumuz iki butonumuz var. Bunlarla da yarı yıl içi değerlendirme raporunu, diğer butonla da yarı yıl sonu sınav notu raporunu alabiliriz. Hemen yarı yıl içi değerlendirme raporu alalım örnek olarak.
Şu an indi. Açıyorum.